Başakşehir Belediyesi'nin düzenlediği Base Espor Festivali'nde oyun, turnuva, eğlence ve konser coşkusu bir arada yaşandı. Festival kapsamında sürpriz teknoloji ödülleri kazanan gençler rap müziğin sevilen isimleri Eypo ve Ceza ile eğlenceli anlar geçirdi.
Başakşehir Belediyesi gençler için heyecan ve eğlence dolu bir festivale daha imza attı.
Bugün Base Akademi'nin festivalindeyiz. Türkiye'nin en büyük gençlik festivali.
Başakşehir Gençlik ve Spor Tesislerinde gerçekleşen Base Espor Festivali nefes kesen karşılaşmalara sahne oldu. Bir yanda turnuva heyecanı yaşanırken diğer yanda festivale katılan gençler yüzlerce sürpriz teknoloji ödülleri kazandı. Birbirinden renkli dans ve ışık gösterileri yapılan festivalde rap müziğin sevilen isimleri A P O ve Ceza da sahne aldı.
Base Akademi yaklaşık iki yıl önce kurulmuş. E-spor, profesyonel e-sporcu yetiştiren bir merkez. Bu merkezin bugün festivalini yapıyoruz. Bu festival içerisinde eğlence var, coşku var, yarışmalar var, rekabet var. Influencerlar gelecek burada. Müthiş bir heyecan yaşayacağız. En sonunda da konserle bir kapanış olacak. Gün boyu hediyeler dağıtılacak. Buradan tüm İstanbul'daki gençleri davet ediyoruz. Mutlaka bu festivale katılsınlar. Bu heyecanı onlar da yaşasınlar istiyoruz.
Başkan Kartoğlu etkinliklerin tüm gün süreceğini ifade etti.
Tüm gün sürecek. O yüzden biz bu tüm gün içerisindeki bütün heyecanı buraya katılan tüm gençlerimizi dahil, dahil etmek istiyoruz. Tüm gençlerimizi bugün buraya davet ediyoruz.
Akşama doğru bültenin sonuna geldik değerli izleyenler. Akit T V'de kalın, hoşça kalın.